Şimdi ben seni oradan nasıl alacağım?
Nasıl alacağım? Neydi alacağım?
Oha! Lan oraya bak. Şuraya nasıl uzanacağım?
İyi misin?
Kafam acıyor arkadaşlar. Dünya kafam acıyor. Merhaba arkadaşlar. Ay böyle yapmayacaktım hiç. Merhaba arkadaşlar. Ben Ahmet Ali, bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video çekiyorum. Ayak koklayın. Neyse. <laughs> Oyuncağım oraya kaçmıştı. Oyuncağımı aldım. Ben de böyle Adonis gibi maske takmaya karar verdim. Havalı oluyor dediğim gibi. Oğlum bu ne oğlum? <laughs> Bugün ne yapıyoruz? Ne yapalım? Ne istiyorsunuz yani? Döverim vallahi sizi. Bugün beni çok çok eskiden bilenler bilir, ben buraya çıkabiliyorum. Hep böyle. Oğlum göremiyorum. Lan maskeden göremiyorum ki. Maske çıkarsam şimdi yüzümü açacağım. Yüzümde değişmeler oldu. Bakın görmek ister misiniz? Neyse yüzümde bir şeyler oldu. Güzelleştim bir. Size göstermek istemiyorum. Bir de maske takacağım. Videolarda bir şey tadarken nasıl tadacağım acaba? Maske yırtıp acaba? <laughs> Bugün ne yapalım? Takılalım bro. Bekle, maskeme ağız çizeceğiz. Evet, gelin maskeme ağız çizelim hemen. Bir dakika, yüzümü açmak zorundayım. Evet, burada yüzümü açıyorum ama yüzümü göstermek istemiyorum abi. Evet, burada kamerayı çevirdim. Dediğim gibi yüzümü göstermeyeceğim hiç. Göremeyeceksiniz yüzümü. Ha ha ha. Şöyle yapmamız gerekiyor. Bunu hep böyle takmayacağım ama. Bu yüzden bunu böyle takınca ne oluyor ki? Ne değişiyor yani?
Nasıl oluyor ki? Bu çok çirkin oluyor ya. Ben bunu böyle giyemem oğlum. Maskeyi böyle giyeceğim ki büyük olduğu anlaşılmasın. Biraz büyük çünkü. Yok böyle çizemem. Aa, yüzümü gösterdim. Neyse görün. Bugünlük görün. Birazcık tipsizim. Kendimize tipsiz diyoruz. Garibanlığa bak be.
Abi yapma ya.
Sus lan.
Yapma.
Sus oğlum ben ne dedim?
Abicim abim sesleniyor. Kime diyorum abi, sar mısın?
Dünya sus bir.
Annem çağırıyor. Anne abim gelmiyor.
Oğlum.
Anne.
He. Arkadaşlar zaten gözükmüyormuş.
Tamam.
Ben bunu boşuna yaptım.
Tamam.
Gözükmüyormuş oğlum zaten. Ben de yapıştırırım.
Bak.
Bu videoya geçti. Bunu yollayacağım ben YouTube'a. Kardeşim benim çok terbiyesiz arkadaşlar.
Ya ne alaka arkadaşlar yalan.
Hiç bunu biz şey yapamadık. Terbiyesiz yani. Neyse arkadaşlar zaten boyanmıyormuş bu. Şöyle bir şey yapacaktım da boş verin siz. Benim tarihi şeylerimin olduğu nerede o kağıt ya? O kağıt benim için 5 milyon dolar değerinde. Kaybedersem gerçekten kötü olur. 5 milyon dolar zarara girerim. Şuraya koyalım. Buradan mı? Nerede lan bu? Hayır. Burada. Oha! Oh my god! Oğlum bu nasıl oldu lan böyle? Şu an ağlamak üzereyim bu arada. <laughs> Aa! Evet Mahmut severler. Allah'ım yarabbim. Şapkamı takmayı unuttum. Neyse bana bir bakmayın. Bakmayın bakmayın.
Kahve yeni kahve değil mi? Kahve.
Evet.
Deniz bilmem ne.
Arkadaşlar ne yapalım videoda?
Böyle çıkar mı? Ha, çık oğlum böyle kasa, evet.
Videoda.
Bilmediğinde yok.
Abone ol. Bas o tuşa.
Hayvanlardan yani.
Bas.
Ha.
Abone olun yoksa öldürürüm.
Baba nasıl güzel yedi.
Ah!
Ahmet Ali. Bak, senin sevdiğin gibi yedi baba da.
Şimdi arkadaşlar bir şey deneyeceğim. Çift maske takarsam yüzüm boşluk gibi olacak. Ve şuraları küçük bir delik açarsak tamamdır demektir. Bir dakika.
Ve boşluk adam.
Anne.
Nasıl gözüküyorum bilmiyorum, bakmadım.
Sen de bir tane al, şunu al.
Her neyse, dur bir dakika maskemi ayarlayayım.
Sen de bundan al.
Şapkamı geri verir misin? Okey.
Ne?
He.
Çok ciddi bir adam duracağız. Böyle.
Sen bunu ye, ben bunu yiyeyim. Yarış yapalım.
Arkadaşlar tamam, bundan sonra yüzüm hep kapalı kalacak.
Ben yemesem. Yemeği çok kaçırmışım da. Bebeğim ya.
Arkadaşlar 400 abonede yüzümü açacağım.
Bir de az abimle ikimiz yiyin. Abim de yemedi daha.
Evet, şimdi sizlerle birlikte eğleneceğiz, dans edeceğiz. Bir dakika ya abi, bunu ben niye çıkarıyorum? Deliyim herhalde biraz. Mahmut Ali ile dans dersi. Allah dur. Kameranın böyle olacağını düşünmemiştim.
Oğlum iyisin değil mi?
<laughs>
Şarkısız dans ediyor.
Dur kamerayı şuraya koyalım. <laughs>
Bacım ne örün? Ne örün gülüm? Ne yapan? Ha, ondan onu duymuyorsun.
Neyse.
İyi. Yemekler pek makbule geçti. Var ol gülüm. Yo, onlar daha yemedi.
Jumpscare. Bam bam bam.
Ben de çantaya bakmadan vardı bir şeyler. Sabahtan vardı.
Bakın böyle bir kendinize başkan aşk olar.
Karnımı doyurdum ama ısınamıyorum eve gidince de. Kahve saati yaptık. Bebelere soğuk kahve. Hocamla bana kaynar kahve. Hı hı. Çekirdek yiyoruz. Bebelerimi yatıracağım 11'de. Yarın ben erken kalkacağım işte. Yarın da yetimhaneyi temizleyeceğiz.
Arkadaşlar yaptım. Bakın direksiyon sürüyor.
Cihan'la
Bekle, araba.
babaannemiz de iki
Araba simülatör yapalım. Gel araba simülatör. Şu an kameraya direksiyon gibi yaptım. Şöyle na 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 na. Allahu Ekber, bir dakika.
Bağırıyor.
Video çok boş oldu. Özür dilerim zamanınızı aldığım için. Sizleri çok ama çok seviyorum. Ben sizi seviyorum. O kadar video çekiyorum. Emek harcıyorum. Para veriyorum. Yani siz de Allah rızası için diyeceğim de yalvarmayalım. Çarparım ağzının üstüne, abone ol şuradan. Neyse şaka yaptım. Bay bay.